Değerli dostlar, yeni bir programla karşınızdayız. Evet, bugün yüksek tansiyon ya da hipertansiyon üzerinde konuşmak istiyorum ve bugünkü sorumuz, tansiyon hangi koldan ölçülmeli? Evet, çok sık tansiyon ölçümü yapıyoruz ve çünkü tansiyon ölçmeden hipertansiyon tanısı koymanın imkanı yok. Peki, ölçüm yapacağız. Sağ koldan mı, sol koldan mı? Bazıları diyor ki ya işte bacaktan falan da ölçüm yapmamız lazım mı? Tabii o yetmiyor, hadi koldan ölçüm yaptık. Ne yapacağız? Üst koldan mı ölçüm yapacağız, bilekten mi ölçüm yapacağız? Peki bu ölçümün niye bu kadar üstüne gidiyoruz? Çünkü doğru ölçüm yapmak çok önemli. Yani siz tansiyon ölçümüyle kronik hastalık tanısı koyuyorsunuz. Yani bir kişide yüksek tansiyon ortaya çıktığında genelde uzun süreli devam eden bir hastalık. O açıdan doğru ölçüm yapmak çok önemli. Peki ölçüm hangi koldan yapılmalı? Evet, daha önce hiç tansiyon ölçtürmemişseniz, bu nokta önemli. Hiç tansiyon ölçtürmemişseniz her iki koldan da ölçüm yapmak lazım. Ben bazen soruyorum, hani hangi koldan ölçüm yapalım, hatta öğrencilere falan da soruyorum. Bazıları sağ diyor, işte sağ seviyor. Bazıları sol diyor. İşte sol kol birazcık daha kalbe yakın vesaire. Bazılarının siyasi görüşü vesaire <laughs> sağdır soldur. Ama gerçek anlamda ölçüm nasıl olacak? Kişiyi oturtacaksınız. Önce sağ koldan, sonra sol koldan ya da önceliğiniz önce sol koldan sonra sağ koldan fark etmiyor ama ilk ölçümde iki koldan da ölçüm yapıyoruz. Peki neden iki koldan ölçüm yapıyoruz? Çünkü iki kolda tansiyon farkı olabiliyor. Özellikle büyük tansiyonda yirmi milimetre civarı, yani iki birimden fazla bir tansiyon farkı varsa düşük olan kolda damar tıkanıklığı olabilir. Yani şöyle örnek vereyim. Siz tansiyon ölçtünüz. Sağ kol büyük tansiyon on altı geldi. Sol kolun büyük tansiyonu on iki geldi. Arada dört birim var. Bu neyi gösterir? Sol kolda bir damar tıkanıklığı oluşmuş olabilir. Mutlaka sol kola giden damara bakmakta fayda var. Peki iki koldan ölçüm yaptık. İki kol arası hemen hemen aynı ya da işte bir kolda bir birim ya da iki birim daha fazla. Eğer bir kolda bir ya da iki birim fazlalık varsa, daha fa- az önce bahsettiğim hani iki birimin üzerinde de olabilir. Hangi kolda yüksek ölçtüyseniz ondan sonraki takipleri ondan yapacaksınız. Yani ben ölçtüm, sağ kolum on dört çıktı, sol kolum on iki çıktı. Bundan sonraki ölçümleri ben sağdan yapıyorum. Yüksek olan koldan ölçümleri yapıyoruz. Ölçümleri yapıyoruz. Evet, şayet tekrar ediyorum, iki kol arasında iki birimden fazla fark varsa ölçümlerde bunu tekrarlayan ölçümler de yapabilirsiniz. Düşük olanı da bir damar tıkanıklığı açısından ne yapıyorsunuz? Tetkik yapıyorsunuz. Peki Kolda karar verdik. Öncelik her iki kol, sonrasında hangi koldan yüksekse oradan devam ediyoruz ya da iki kolda aynıysa istediğiniz koldan ölçüm yapabiliyorsunuz. Peki üst koldan mı ölçüm yapalım, bilekten mi yapalım? Bizim önceliğimiz her zaman üst koldan ölçüm yapmak. Üst kol bir miktar daha doğru bilgi veriyor bize ama özellikle kilolu kişilerde, özellikle üst kol kısmı yağlı, üst kol çevresi geniş olan kişilerde manşon kola küçük gelebilir ve bu da tansiyonu yüksek ölçülmesine yol açabilir. Bu nedenle çok kilolu kişilerde artı kol çevresi çok geniş kişilerde uygun bir manşon yoksa ne yapıyoruz? Üst kol yerine el bileğinden ölçüyoruz. Bir de şöyle bir nokta var. Özellikle seyahat eden kişilerde el bileğinden ölçümler birazcık daha rahat olabilir. Niye? Çünkü el bileğinden ölçüm yapılan makineler küçük. Onları taşımak kolay oluyor. Özellikle seyahatlerde küçük bir tane el bileğinden ölçüm yapan makine, cihaz koyabiliriz çantamıza. Ama ideal özellikle evde, ofiste ölçüm yapıyorsak ne yapıyoruz? Üst koldan ölçüm yapan cihazlar kullanıyoruz. Peki ya kol dışında bazı kişiler de bacaktan ölçüm yapıyorlar. Ya bu bacaktan niye ölçüm yapıyor? Az önce bahsettim ya, iki kol arasında ciddi bir tansiyon farkı varsa kol damarı tıkanmış olabilir. Peki her iki kolda da damar tıkanıklığı varsa o zaman ne olacak? O zaman bacak ölçümleri daha yüksek çıkacak. Genelde meme kanserinden ameliyat olan kadınlar erken dönemde kolda lenfödem gelişmesin diye genelde çift e, koldan eğer ameliyat olmuşlarsa, e, özellikle çift koltuk altlarında lenf bezeleri alınmışsa erken dönemde bacaktan ölçümler alınabiliyor. Bacaktan ölçümler kol yerine. Bir diğer nokta da şu var, bacaktan ne zaman ölçüm alıyoruz? Üst kol tansiyonlarımız yüksek, genç hasta, bacaktan da ölçüm alıyoruz. Niye? Üst kolla bacak arasında fark var mı yok mu? Eğer kol ölçümleri bacaktan çok yüksek derecede ise aort koarktasyonu dediğimiz yüksek tansiyona sebep olan bir damar tıkanıklığı, aort damar tıkanıklığı çıkabilir. O zaman ne yapıyoruz? Hem koldan hem de bacaktan ölçüm yapıyoruz. Peki sorumuzun cevabına gelirsek nereden ölçüm yapacağız? Tekrar ediyorum. Öncelik her iki kol. Eğer iki kol arasında bir ya da iki birim fark varsa ya da daha fazla fark varsa yüksek olan koldan ölçüme devam ediyoruz. İki kol eşitse o zaman istediğimiz koldan ölçüm yapıyoruz. Yeter ki doğru şekilde tansiyon ölçelim. Neden? Çünkü tansiyon toplumun yüzde otuzunu etkiliyor ve elli yaş üzerinde her iki kişiden bir kişi yüksek tansiyon hastası ve yüksek tansiyon hastalarının üçte biri tansiyon hastalığı olduğunun farkında değil. Biz yüksek tansiyona ne diyoruz? Sessiz katil diyoruz. Gizli gizli gidip ne yapıyor? Organları, damarları harap ediyor ve tansiyonu nasıl tanı koyacağız? Doğru ölçüm yaparak. Evet, bugün de Label Grup stüdyolarında Alex ve Soner'le beraberdik. Bir sonraki programda yeni bir konu başlığıyla yine birlikte olacağız. Hoşça kalın diyorum.